Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta demir farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak köylerin duracağı alanı yaparak başlıyoruz. Bunun için 3'e 3'lük bir alan kazacağız. 1, 2, 3, 1, 2, 3 ve bu alanı tamamen 3 blok aşağı kazıyoruz. Şu şekilde kazalım. 3'e 3'lük alanı kazdıktan sonra buraya 3 tane yatak yerleştireceğiz köylüler için. 1, 2, 3 ve iş alabilmesi için de şu şekilde buradaki blokları kırıp buraya birer tane gübre varili yerleştiriyoruz. Artık akşam olmasını bekleyip buraya köylüleri getirmemiz lazım. Şu şekilde destek bloğu koyalım. Köylüleri getirdikten sonra buraya sağa ve sola 3 tane şu şekilde tuzak kapısı yerleştireceğiz. 1, 2, 3 ve 1, 2. Ve zombiyi koymak için yeri de burada bir boşluk bırakıp şuraya yapacağız. Artık buradaki köylerin üzerini kapatabiliriz. 5'e 5'lik bir alan olacak şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde ayarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bu alanı tamamen kapatıyoruz. Şimdi ise buraya bir tane portal açacağız. Buradan gelen Iron Golemler portal sayesinde Nether'a gitsin diye. Portalın boyutu ise 7'ye 5 olacak şekilde ayarlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bu portalı tamamlıyoruz. Portalı ayarladıktan sonra suyun taşmaması için yer ayarlıyoruz. Buraya su koyacağız çünkü. Ve tam portalın karşısına 5 tane duvar yerleştireceğiz. Aynen şu şekilde. Ve bu tam blokların üzerlerinde Iron Golem doğmasın diye buralara basamak yerleştiriyoruz. Şuraya da yerleştirelim. Ve aynı şekilde bunun arkasına da getiriyoruz. Hatta buradaki Nether portalın üstüne de yapalım ki Nether portalın üstünde de Iron Golem doğmasın. Artık buradaki portalı çalıştırabiliriz. Ve buraya 5 tane su yerleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Hani buraya gelen Iron Golem, doğan Iron Golem bu şekilde buradan gelecek ve Nether portalın içine girecek. Şimdi ise bu portaldan geçen Iron Golemlerin düşüp öleceği yere ayarlayacağız. Ama ondan önce buradaki portalı kırıp Bunu 3 genişliğinde yapacağız portalı. Bu şekilde ayarlayalım ve tekrardan çalıştıralım. Ve buraya gelen Iron Golemlerin arkaya doğru gitmemesi için de burayı tamamen duvarla kapatıyoruz. Artık Iron Golemlerin düşeceği yeri ayarlayabiliriz. Şu şekilde tam önünden 3'e 3'lük bir alan ayarlıyoruz. Ve bu alanı tamamen 8 blok aşağı indiriyoruz. 8 blok aşağı indik. Şimdi buraya demirlerin depolanacağı yeri ayarlayacağız. Onun için de 3 tane geniş sandık yerleştiriyorum buraya ve bu geniş sandıklara toplam 9 tane huni bağlıyoruz. Bu şekilde 6, 7, 8, 9. Bunu yaptıktan sonra Iron Golemlerin ölmesi için buraya lav yerleştireceğiz. Onu da buraya toplam 9 tane tabela yerleştirerek sağlayacağız. Şöyle 6, 7, 8, 9 ve bunun üzerine şu şekilde lav yerleştirdiğimiz zaman artık buraya düşen Iron Golemler ölecektir. Şimdi buraya girip inip çıkabilmemiz için de merdiven yardımıyla yer ayarlıyorum. Şöyle şuraya kadar çıkalım. Demirlerin depolanacağı ve Iron Golem'i öldüreceğimiz yeri de ayarladık. Şimdi buraya gelen Iron Golem'in düşmesi için şu şekilde 6 tane tuzak kapısı yerleştiriyoruz. Bu tuzak kapıları yerleştirme sebebimiz bunları tam blok saymaları canların. Şimdi buraya bir tane cam alan ayarlayacağız. Bunu siz isterseniz yapmayabilirsiniz. Ben garantiye almak için yapıyorum. Sistemin çalışması için son bir kısım kaldı. O da buraya zombiyi getirmek. Onun için burayı 5 blok aşağı kazacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Ve en aşağı kısma bir tane ruh kumu. Ruh kumunun üzerine bir tane su. Ve şurayı kırıyoruz ki köylüler zombiyi görsün. Şu içeriği de ışıklandıralım. Zombinin duracağı yeri de ayarladık. Akşam olunca buraya bir tane zombi getirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu buraya bir tane zombi getirebildim. Şimdi buna bir tane isim etiketiyle isim verip artık üstünü kapatabiliriz. Güneşten falan etkilenmemesi için. Bu şekilde üstünü de kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sistemimiz de çalışıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Biz burada Iron Golem'i spamlatmak istiyoruz ama burada doğuyor. Bunu da nasıl engelliyoruz? Şu şekilde her bir köşeden 8 blok ileri gittiğimiz zaman ve bu alanı tamamen bu şekilde çapaladığımız zaman artık Iron Golemler bu etrafta doğmayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet arkadaşlar, bu alanı bayağı bir çapaladım. Ve Iron Golemler gördüğünüz gibi burada spamlanmaya başladı. Hatta birkaç tane gitti, onlara bakabiliriz. Şunun da gitmesini sağlayalım. Şu da gitti, biz de gidelim arkasından. Bakalım ne kadar demir depolamışız. Gördüğünüz gibi sistemimiz çalışıyor. Hani kolay bir sistem ve verimli bir sistem. Bu şekilde çok kolay bir şekilde demir kasabilirsiniz. Bu şekilde Nether portalı ile yapmamızın sebebi ise yakında bir yerde demir golem olduğu zaman köylüler o golemi şey yapmıyor, spamlatmıyor. O yüzden Nether portal sayesinde Nether'a geçiyoruz ve burada yakında Iron Golem olmadığı için köylüler bir daha golem çağırıyor. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.